Ne espri yapmıştım ben? Yapmaya çalışmıştım.
Bir daha mı yapacaksın?
Ne dedim kanka?
Yapma kanka, boş ver.
Kanka şey dedim. Sesimiz geliyor ama alo geliyormuş.
Ha, tamam.
Yapma gerçekten <laughs> bence de.
Vazgeçtim.
Yaklaş biraz.
Gözükmüyor mu?
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kim sen?
<laughs> Böyle böyle girişi sikiyor.
Kimse Tamam sen başlat kanka.
Bugün oynayacağımız oyunun adı yok. <laughs> Adı yok. <laughs> Oyunumuz şu şekilde. Herkesin üç tane pas geçme hakkı var. Pas geçme hakkı taş kağıt makasla kazanırsa pas geçebiliyor. üç ke üç kere bunu yapma hakkı var. E, oyun sorulan sorulara cevap verilecek. Elimizden geldiğince dürüst olacağız ama zannetmiyorum. Ama bir şekilde başlayacağız.
Biraz yaklaş sen.
Çok ciddiye bindim oğlum, ben böyle giriş yapmayayım ben. Aa, maskem düşmüş.
Ne anlattı lan bu az önce? <laughs> Anladılar mı kanka?
Bu arada sorulara biz, benle Furkan bilmiyoruz, bir tek Arda biliyor. Bunu da
Yani en büyük en büyükleri ben olduğum için.
Ya siktir git.
Bak şuradan siktir git.
Hadi.
Kanka.
Soru bir.
Ben.
Nesin kanka sen bu box ringlerinde round sayısını gösteren mi anasını satayım? Lütfen bak videoda yapmayın. <laughs>
Evet. Sorayım mı kardeşim?
İnşallah.
Ha?
Başla.
Telefonda en son yaptığınız aramayı öğrenebilir miyim? Özellikle Anıl sen.
Ben seni aradım.
İnternet aramasını da alalım biz onun için.
Sıla'yı aramış olabilirim.
Yani Sıla'yı internette peki?
He sen şey aramasından bahsediyorsun.
Hayır. Hem, hem normal arama hem şey araması.
Kanka oyuncu koltuğu bakmıştım.
Peki Sıla'yı niye şu an söyledin?
Nasıl şu an diyorsun?
Ha?
Oğlum bu
Yayını izleyecekler diye mi söyledin kanka?
yaptığın son aramayı sormadı mı?
Evet, ben de arama, telefon araması,
Ne cevap verebilirim?
Tamam sen kimi aradın kanka?
benim fatura borcum vardı kimse.
Kapat videoyu.
Para yok.
Para yok, o kadar yok ya. Yengem beni arıyor Furkan'a ulaşmak için.
Oğlum bu da çok cemaat sohbetleri gibi oldu amına koyayım.
Ne?
Kardeşim.
Karşı cins olarak uyansanız yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Söylemek istemiyorum. <laughs> Ben pas hakkı.
Hayır. Cevapla bunu oğlum.
Ben vereyim mi senin yerine? Senin adına bir cevap vereyim mi?
Aynaya bakarım.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Kanka ben aynaya bakarım.
Bir dakika, bir, bir dakika.
Ben Anıl'ın yerine bir cevap verebilir miyim?
Bir dakika, dur dur dur. Sen önceki soruyu sen niye cevaplamadın?
Ne, neydi soru?
Aa senin bela.
Aa, piç kurusu işte.
Ha, en son yaptığım arama.
Kimi aradın en son?
Anıl'ı aradın neredesin gel diye.
Amına koyayım seni.
<laughs> Niye aradın kanka?
Ondan önce Anıl'ı saymazsak.
Ramazan'ı aradım. Onu da neredesin diye.
Ramazan'a buradan selam.
Ramazan öpüyorum kardeşim.
Beyaz şova döndük ama. <laughs>
Bir, bir cevap verir misin artık?
Ne dedin sen ya? Ben aynaya bakardım kanka.
Karşı cins olarak, karşı cins olarak uyansan ilk ne yapardın?
Aynaya bakarım.
Ama ne yapardın? Tam aynaya bak.
Ben senin adına cevap vereyim mi?
Ver kanka, nasıl?
Her gün başka er- erkekte yatardım.
Yapardım.
Ama ilk ne yapardın diyor.
Bu ne yapardı?
Bu salak işte kanka. Bu salak daha soruları anlamıyor. Sor.
Ben ne yapardım? Aynaya bakardım güzel miyim diye. Vücuduma bakardım bir de.
Vücudundan nerene bakardın en çok?
Birazcık daha detaya inecek misin?
Kanka hadi ya sen cevap ver.
Sen?
Kanka ben uğraşacağım amına koyayım artık.
Buraları kesecek değil mi? Uğraş kanka be.
İşin ne amına koyayım?
Diğer soru. Oğlum bak sesimizi alıyor mu bu?
Ya alıyor uf. Kanka ben onu özellikle film çekimlerine uygun ayarladım. iPhone'ların böyle bir özelliği var.
Siktir.
Var gerçekten.
Üçümüz arasında en kötü giyinen kimdir? Kaliteli şekilde cevap verin.
Ciddi mi söylüyorsun?
Yani şuraya bakınca bence bir Suriyeli var aramızda bir tane.
Evet bence de.
<laughs> Bir tane Suriyelimiz var.
Ya burayı kesmezsen ananı sikerim bu arada. Ya orası çocuğu ne var üstümde şu an? Eş... Devam et. Ya dur. Cevap vermedin. Söyle. Tamam kanka.
Siz hiçbiriniz cevap vermediniz ki. Sadece aramızda bir tane Suriyeli var dediniz.
Kanka ben Arda ben Arda diyorum kanka.
Neden Arda diyorsun?
Ben de Anıl diyorum kanka.
Çünkü kötü giyiniyor. <laughs>
Ya ben hepinizin giyin...
Kıskanıyorlar sportif giyinmemi çok
Ya senin mesela bir tarzın yok. Sadece eşofman giyiyorsun.
Teşekkür ederim.
Siktir git lan.
Kanka.
Korona.
Pardon. Kanka kimseye aşık değilim.
Yalan söyleme.
Sevgilin yok muydu kanka?
Gözlerime bak.
Yok.
Yok mu? Yok.
Yok.
Bunu atmayın siksinler.
Hadi.
Ben kimseye aşık değilim.
Sen kime aşıksın kanka?
Hayatımda kimse yok.
Ben, ben, ben de kimseye aşık değilim.
Hayatımda kimse yok.
Keşke aşık olsam.
Tamam taliplerini mi bekliyorsun? <laughs> Esra Erol'a da döndük.
Elbet bir gün.
Ya hadi boş yapma, sen kime aşıksın?
Ha? Annem.
Sen an...
Kimseye kanka.
Ailevi değerlere sahip çıkmayacaksak ben çıkacağım bu videodan.
Tuvalete oturduğun zaman ne düşünürsün?
Anne. <laughs> Kanka bu soruyu kim seçti?
Ha, ne düşünürsün? Söyleyin bakayım.
Ya ben...
Oğlum Semra yengem aramış. Yayına bir saniye ara veriyoruz.
Buna, buna mı bakacağız?
Furkan'ın annesi aradı.
Kanka orada zaman geçiyor, şarj geçiyor, vakit geçiyor.
Yakış yakışıklının annesi. Tam.
Lütfen şu soruyu geç ya.
Tuvalet yapmayı düşünürsün. Bunu söyleyeceksin.
Abi ben tuvalet yapmayı... Ya mesela...
Abi bunu söyleyeceğimizi biliyorsan niye böyle bir soru sordun?
İşerken işemeyi... İşerken işemeyi düşünürsün mesela. Ananı avradım.
Hiç aynada öpüşmeye denediniz mi?
Ben denedim kanka altıncı sınıfta. Video izleyip <laughs> öpüşme dersleri izliyordum
Zevk aldın mı bari?
Kendini mi öpüyordun
YouTube'dan bu arada.
Zev zevk aldın mı kanka aynada öpüşürken?
aynada? Kendini mi öpüyordun?
Ya aslında aynayı değil elime, orada öğrendiğim birkaç ders uyguladım.
Ben hiç öpüşmedim.
O yüzden bugünlere kadar <laughs> geldim bu arada. Kanka gülün lütfen ya, sikeceğim amına.
Nasıl? Ben ekstra bir soru sormak istiyorum. Nasıl bu kadar karaktersiz olmayı başarabiliyorsun?
Gururu ve kalbi incinen her insan karaktersizleşmeye çıkmıştır, yola
Ha sen şimdi buradan herkese
O zaman ben de
çıkmıştır kardeşim.
karaktersiz diyorsun.
ciddi bir şey söylüyorum. Gururu ve kalbi incelen diyorsun. Bu zamana kadar kimin kalbi... Konuşamıyorum.
Amına koyayım, bir de YouTube kanalı açıyorsun ya.
Türkçe dersi. <laughs>
<laughs> Anla kankası.
Hı.
Bugüne kadar kimin kalbini kırdın diyor. Niye ki
Bana öyle onu mu sordun?
Ya da kim yani senin kalbini kıracak seviyeye çıkarttı?
insanların kalbini kırdın?
Kanka.
Hiç böyle bir şey yaşamadın çünkü. O yüzden diyorum.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim oğlum. Senin sıçtığın boku bile biliyorum.
Lisede yaşadım.
Neyse devam et. Bir, bir şey soracağım. Buradaki tek şey ben mi? Enayi ben miyim? Niye bir tek ben cevaplıyorum? Cevap ver.
E sana sordu karaktersizsin diye.
Bana mı sordun sen?
Evet, o soru yoktu. Öz- özel bir soruydu. Biz aynada öp...
Bir tek karaktersiz ben miyim abi?
Ben aynada öpüşmüyorum.
Bizim aynada aynada öpüşmüşlüğümüz yok ama.
Aynada bir şey söyleyeceğim. Aynada öpüşünce karaktersiz mi oluyorsun?
Evet, yaptığında utanmana neden olan mahcup zevkin nedir?
O ne demek?
Yani yaptığın bir şeyden zevk alıyorsun, yapıyorsun.
Yani yaptığın bir zevki olur yani var. Onu yaptıktan sonra mahcup oluyorsun.
Sonra mahcup oluyorsun. Yani ben yaptıktan sonra pişman oluyorum. <laughs> Yani ne?
Ben de.
Mesela <laughs> mahcup olduğum bir şey.
Kanka çok belli bence cevap.
Ba- bazen ailemle tartışırken bağırabiliyorum.
<laughs>
Hmm.
Ondan mesela mahcup oluyorum.
Çok mahcup oluyor. O kadar mahcup oluyor ki.
Ya siktir git lan.
Yüz.
En utanç verici anınız neydi?
Ya oğlum ben niye cevapladım? Siz de cevaplasanıza.
Yok oğlum ben
Benim de. <laughs> Bak sen hiçbir soru cevap... Harbi ver şunu amına.
ben sunucuyum oğlum zaten burada.
Neyin sonucusun kanka sen?
Tamam hadi hadi.
Beyaz şovum ben. En ut en ut
Beyaz şovsun.
Burası Beyaz Show değil, burada sikiş var. Sikiş.
en ut en utanç verici anınız neydi?
Ben bir kere anlatırsam uzun olur.
Kanka ben bunu anlatmak... Ben bunu anlatmak istiyorum. Benimki çok kısa ve öz ama gerçekten utandım anlatırken de.
Anlat. beş saniye mi sürdü?
Park, park konusu ben hatırlıyorum.
Hayır ne farkı?
Park. Çapa Çay Bahçesi Park.
Ya aha hayır aptal.
Oha oğlum o kadar da girme.
Bence de.
Benim ne olmuştu? Ben o ilkokulda ee, altıma sıçmıştım. Ne var oğlum, çok insancıl bir durum bence. <laughs> Herkes altına sıçmıştır bence bir kere.
Bayağı.
Kanka
Hocanın karşısında çatır çutur.
Sonra altıma sıçmıştım, sonra işte teneffüs oldu. O zamanlar böyle boyun kilidini alıyordu insanlar birbirini. Beni boyun kilidine aldılar. Burayı kes.
burası Yedi Kule. Welcome to Cehennem.
Beni boyun kilidine aldılar. Ben de ter döküyorum boncuk boncuk. Kakam gelmiş çünkü. Sonra bıraktım. Sonra hoca dedi ki sınıfta kötü bir koku var dedi. Sonra dayanamadı birkaç dakika sonra. Kim yaptıysa söylesin kızmayacağım. Göndereceğim dedi.
Sen tüm sınıfa dövdün.
Ben tam böyle çıkacaktım. Hocam ben yapacağım, yaptım falan diyecektim. Oradan bir çıktı dedi ki hocam ben yaptım. O da altına sıçmış.
Vay be. Oha. Benimki kanka ne biliyor musun? Pilates dersine girmiştim ben bir ara.
Biraz sesli konuş.
Pilates dersine girmiştim.
Kanka bize anlatmıyorsun, oraya anlat.
Sizle konuşuyorum ben kamerayla.
Tamam hadi ya.
Oraya.
Pilates dersine girmiştim.
Size şu an gelenlere hakaret ediyorsun ama.
Anlatasım kaçtı oğlum ya. Ben ben de pilates dersinde hani pilates dersinde belki de tek erkektim anasını satayım.
Farkında mısın?
O topun üzerine yattığımda bir anda böyle bir osurmuştum. <laughs> Benim en utanç verici anım bu.
Senin ne kanka?
Ve sesli sesli bütün sessizlikte.
Oha ne oldu sonra?
Kanka utandım.
Siktir gitme dediler.
Yok kanka kimse bir şey diyemedi de.
Sen?
Abi sikeyim ben bunun kadar. Sürekli her şeyi pas geçiyor. Üç tane pas hakkı verdik biz.
İstemiyorum ki, yok oğlum utanç. Dayımın suratına işemişim bebek.
Hayalinizdeki kız nasıl birisi kardeşim?
Sen başla.
Başlıyorum. Aga benim boyum çok uzun değil ama ben hani böyle benim boyuma eşit birini isterim. Fiziği güzel olsun. Karakter olarak mı fiziksel olarak mı anlatıyoruz bu arada?
Her, her iki türlü.
Ya sikeceğim, sen de şu soruyu sorup durma ya.
Her iki türlü. En önemli özelliğin işte nasıl biri olması gerektiği.
İşte güzel çekici bir kız olmalı bir kere ama sadakat duygusu da çok gelişmiş olmalı. Çekici olacak her...
Sen sadakat, sad, sadakat, sadakat, sadakattan ne anlarsın kardeşim?
Sus amına koyayım, siktir.
Ketçap mayonez de olsun mu amına?
Ha?
Annencilik yapacağım şimdi, olmayacak.
Yapma.
Yapma yeter.
Tamam.
Orospu çocukluğu yapma.
İşte güzel çekici bir kız olacak ama bir tek bana bağlı kalacak. Hani herkes ona bakacak, onu...
Oo sen tasma, tasması eksik.
Anıl, Anıl tam, Anıl tam bağlı kalabilen biri zaten. Ama tasma varken evet bağlıydı kanka.
Hayır, Anıl'a tasma demiyorum. O zaman senin beraber olacağın kızın bir tane tasması olması lazım. Sana bağlı kalacaktan kastın ne senin?
Ha doğru.
Bana kalben mi bağlı kalacak diyorsun?
Sadakat işte.
Aynen.
Yok amına koyayım, iple bağlayacaksınız. <laughs> Ya bu nasıl aptalca bir soru ya?
Ya ben de mesela beyaz tenli seviyorum.
Hı.
Beyaz ten.
Bu bayağı ayrımcı çıktık. Sen yine iyisin kanka.
Zenci ne demek? No racism.
No racism.
<laughs>
No racism değil, racism.
Ya sus.
Ya karakteri olması lazım, sadık olması lazım, güvenilir olması lazım, o kadar. Bir de yalan, en sevmediğim şey yalan.
Bende de kanka galiba tatlı olması gerekiyor. Çıktığım insanlara bakılırsa, konuştuğum insanlara.
Çıktığın insanlara bakılırsa hepsi de tatlı sayılmaz ama.
Yani en sonki sevgili bir de karakterli olsun o kadar.
Tamam. Sonraki sorumuz ne?
Bu odadaki en seksi kişi kim?
<laughs> Kanka, kanka bunu yorumlarda soralım o zaman.
Kendiniz değil. Ya siktir git lan, aşağı yazın.
Yazın.
Yazsınlar. Yazsınlar kanka işlerine.
Ne diyorsun oğlum sen, köle mi lan onlar?
Şimdi iddia
Kanka herkes kendini seçecek o zaman bu.
Hayır, kendin hariç.
ben
Ya siktir git, kendin hariç diyorum ya. <laughs> Uyuyacağım mı oğlum?
ha?
Uyuyacağım mı amına koyayım?
Uykum geldi kanka.
Arda'yı bir daha videoya çağırmayın.
Yalnız bak bir saat sonra yasak başlayacak.
<laughs>
İlk olarak Anıl'dan başlıyoruz. Anıl'ın hakkında nelerden hoşlanmıyorsun?
Ha tamam. Ben mi?
Evet sen.
Şimdi mesela bir kere çok vurdum duymaz.
Hoşlandığın şeyler mi bunlar?
Hoşlanmadı.
Hoşlanmaz.
Vurdum.
Hoşlanmadığı mı?
Sen böyle çıkmıyor olabilirsin ha.
Baksana bu.
Çıkar çıkar.
Vurdum duymazsın.
He.
Ee, bazı konu... Sikerim senin belanı, bana bak ben seninle konuşurken.
Tamam tamam hadi.
Bazı konularda güvenilirsin, bazı konularda da güvenilmezsin. yüzde elli şans tanıyorum sana.
Çoğunda güvenilmez olabilirim.
Çoğunda güvenilmezsin, evet. Ben satıcı olabilirim ama sen de satıcısın. Sen, sende de satıcı.
Ben ne zaman sattım? Hadi kanka bu konu hakkında kapışın.
Beni sattın.
Ne zaman sattım?
Pikniğe gittiğinizde.
Ben...
Hadi.
Ananı sikerim sen.
Bütün dünya duysun.
Ben seni ne zaman sattım?
Anıl.
Şerefsiz o gün sen gelmedin.
Anıl. Niye geleyim?
Bak niye geleyim diyorsa ben
O bizim bizim pikniğe gittiğimiz gün mü?
Birini tercih birini tercih etmen gerekiyordu. Ettin kardeşim.
salak salak konuşma ya.
Arkadaşlıklar bozuluyormuş değil mi şimdi?
Boz, bozuluyor bu videodan sonra bitti bütün arkadaşlar.
Tamam, benim hakkımda ne düşünüyorsunuz?
Şu kilidi şey yap.
Hoşlanmadığınız şeyler pardon.
Ben niye Anıl hakkında bir şey söylüyorum?
Kanka bir kere number one.
Aa sen de söyle. Dur o da söylesin bir dakika senin hakkında.
Number one. Ha, benim hakkımda mı?
Ekstra bir şey yok kanka. Senin Furkan'ın dediği şeyler ben de katılıyorum.
Aynı şeyler. Benim hakkımda şimdi.
Senin hakkında. Heh, başlayalım. Bitmez ama o bitmez.
Number one satış kanka.
Gerçekten bitmez.
Satış.
<laughs> Satış, yalan.
Çocuk bize dört ay satış koydu.
Bak size tek bir şey diyeceğim. Furkan'ı aradığınızda açmıyorsa kesinlikle evdedir. Açtığında da parktadır. Başka bir yerde olamaz. Ama parktayım dediğinde de evde evden aslında yeni çıkıyordur.
Kesinlikle belki apartmandan yeni dışarı adım atmıştır.
Evet, apartmandan olabilir.
Bu bundan başka bir şey yok bence.
Yalancısın kanka.
Yalan, satış.
Ben. Ben yalancıyım.
İkisi de var.
Tele, bir kere bak telefonla o demin anlattığı olay yalana girer. Bu bir.
Hangi?
Evden çıkmadan daha çıkıyorum kanka şimdi.
Ben ya tam evet öyle bir şey var.
Çıktım. Parktayım.
Çünkü o kadar darlıyorlar ki beni. Ben de çıktım diyorum. Sikerim seni.
Abi ben buradan Çapa'ya yürüyerek gidiyorum. kırk dakikada.
Oğlum konum belirlemeyin, elitliğimiz düşüyor. Bebeğe doğru gidiyorduk. Çapa değil, pardon.
Bebeğe doğru gidiyordu, geliyordu.
Şu an şu an çektiğimiz yerde e, Etiler tarafı
Yatıyla. <laughs> Yedi kule amına koyayım ne etileri. <laughs> Etiler'de böyle bir yer mi var?
<laughs> var kanka.
Arkada adamlar demin itip kavga ediyordu <laughs> neydi?
Arda hakkında. Arda da Arda da Arda da hoşlanmadığın şeyleri önce sen say sonra ben başlayayım.
Arda'da mı? Arda hiç destekleyici değil. Destek sıfır Arda'da.
Evet.
Arda sürekli köstekler insanları.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ve bir, vizyonsuz. Kanka ciddi
Doğru.
Ne anlamda?
konuşuyorsak anlatacağım. Arda hayal kurmayı hiç beceremez. Çok realist.
Doğru.
Başka ne var?
Bu biraz yetişme şeklinden de değişiyor.
Hayal niye kurayım oğlum? Ben gerçeklerle yüzleşen biriyim.
Siktir.
Hayal kurmayanı gerçekler siker kardeşim.
İnsanların karakter, insanlar bu kadar karaktersizken neyin hayalini kuracaksın kardeşim?
Hay-
Oğlum hayal kurmak kendince güzel.
Kanka hayal kurmak illa insanlar üzerine mi kurulması gerek?
Tam mesleğin üzerine neyin hayalini kuracaksın? Örnek ver veya başka.
Niye mesleğin üzerine? Alacağın arabanın üzerine hayal kurabilirsin.
Mesela güzel bir evde yaşamak.
Ne?
Alacağın arabanın üzerine hayal kurabilirsin.
A, evet, destek yerine köstek oluyor. Kendi bildiğini çok okur. Her zamanki. Bir şey yanlış olsa bile doğrusunu söyleseniz anlamaz. Doğru benim doğrum der. Hatta bir ara NATO.
NATO. NATO olayı. Ananı sikeyim ya.
Salak sen de o günü ben benim yanımdaydın.
Ben so bir
Evet sen, sen de desteklisin.
Karaktersize bak nasıl çeviriyor ya.
<laughs> Ben internetten
Nasıl çeviriyor
bir dakika, bir dakika dur bir saniye orospu çocuğu.
internetten okudum.
Nasıl
İnternetten benle
Ben
çeviriyor ya?
ben, neden doğru dediğini söyleyeyim.
sonra dedim ki doğru. Doğru dedim. Sonra doğru dedim.
İnternetten benle beraber okuyan tamam doğru doğru diye.
Tamam doğrusunu hatırladım. Doğrusunu hatırladım sonra.
Kimsenin sizin hakkınızda bilmediği şey nedir?
Çok zekiyim.
Bunu kimsenin bilmemesi çok normal değil. <laughs>
Kanka bence seni kim, seninle alakalı kimsenin bilmediği şey o müzik söylemen oldu.
Ben bir de okul.
Diğer soruya geçiyorum.
Tam Suriyeli.
En son ne zaman yatağını ıslattın? Anıl Bey.
Kanka ben bir beşinci sınıfta ıslattım herhalde. Hatırlamıyorum da yani çok eski.
Na, na, nasıl ıslattın peki, ne yaparak?
Ben ortaokul falan.
Su mu döktün? İşedin mi?
Bu soru sorma görevini hangi salak buna verdi?
Duş aldı yatakta kanka. Niye gülmüyorsunuz kanka?
Biri beni terletmişti de yatakta kanka.
Söylemeyeceğim. Videoda söyle, videoda söylemek istemiyorum. <laughs>
Sana diyor yalnız niye?
Telefonunuzda hangi uygulamayı daha sık kullanıyorsunuz?
Instagram.
Instagram.
Maçkolik. Eh, kardeşini bir milyon T L karşılığında başka bir kardeşle değişir misin?
Değiştirme.
Ben de değiştirmem.
Önce Berk...
Haysiyetini, karakterini, şerefini satabilecek kadar onursuz bir insan.
Siktir git, bir milyonu görsen domalırsın <laughs> buradan amına koyayım geri zekalı.
Domalmak farklı bir şey.
Bak.
<laughs> Kardeşim değiştirme.
Ha, namusunu verirsin ama kardeşini vermezsin.
Ailevi değerlere her zaman saygımız vardır.
<laughs> O yüzden mi anamıza sövüyoruz her zaman?
Ananızı sikeyim omuzdan geliyorsun.
Bak, asıl soru şu an geliyor. Sevgiliniz var. Size de soruyorum.
Kanka ben bu soruyu hep Instagram'da okuyup şey yapamıyordum, cevaplayamıyordum.
Uzun, uzun, uzun ili- ilişkili bir sevgili ve çok seviyorsunuz ve çok seviliyorsunuz. Size on milyon T L veriyorlar. Sevgilinizden ayrılır mısınız yoksa devam eder misiniz?
Kanka suratını görünce böyle yolda o engel işareti var ya, o çıkar. Hayatımdan komple engellerim.
Benim mesela sevgilim olsa kabul etmesem bana küfür eder niye etmedin diye amına koyayım. Ben parayı seçiyorum.
Kanka çok seviyor ama belki.
Kanka bu sevgilinin karakterine bağlı.
Seni, seni gel, seni, seni çok sevdiğini düşün.
Sevgililerin hepsi para göz mü?
Yani tamam da para.
Aşk mı para mı? Hadi mevzu buna geldi şu an.
Para.
Aşk karın doyurmuyor.
Aşk karın doyurmuyor peki hani.
Klişe.
Aşk karın şu şekilde doyurur.
Bir şey hayatın boyunca sevilmezsin hiçbir zaman.
Aşk karın şu şekilde doyurur. Her <laughs> her başarılı erkeğin arkasında gerçekten baş...
Oğlum bu niye Oğuzhan Uğur programına döndü ya? Sikeceğim şimdi.
bir kadın vardır onu destekleyen kanka.
E annen var işte. Bunu <laughs>
Ya bu bunu kesmesen ananı sikerim bak. Kanka cidden hiç komik değil bu bak.
bir şey diyeceğim.
Cidden hiç komik değil. <laughs>
Annen var derken ciddi söylüyorum. Benim de annem var. Onun da annesi var.
Ha, o şekilde mi sen?
O şekilde söyledim.
Niye benim annen var dedim bana?
Ay sen konuşuyordun çünkü.
Sevgiliniz sizi hiç utandırdı mı?
Utandırdı.
Utandırdı kanka. Bana köpek muamelesi yaparak insanların içinde.
Zaten öylesin. Dün de gördü bunu bütün insanlar. Yani bütün insanlar dedim, ünlü değiliz yani siz gördünüz birkaç kişi.
Ünlüyüz oğlum.
Bir şey söyleyeceğim de. Bu beni gömme programı amına koyayım.
Şizofrenmişim değil mi amına koyayım?
Bunu da yapalım. Anıl'ı gömme programı düzenleyelim haftaya.
Aa evet.
Beklemede kalın. Seni?
Beni kız arkadaşım ben tartışırken yüksek sesle konuşuyordu. Ben de konuşma diyordum. Konuşuyordu ama işte.
Beni de çok utandırdı mesela.
Hiç sevmiyorum öyle tartışma olurken böyle yolda bağıran insanları hiç sevmiyorum.
Ben dışarıda görsem böyle bakıyorum tip tip.
Ben de.
Ama o bizim özgüven düşüklüğümüzden kaynaklanıyor olabilir mi?
Ben susar giderim yani. Ne alaka oğlum? Yani bir kadına, ya kadın da olsa erkek de olsa niye ben bağırarak konuşayım ki? Bağırmayı hiç sevmiyorum yolun ortasında.
Ben de sevmiyorum.
Senin utandığın?
Ben yanımda birinin topuklu ayakkabıyla yürümesini bile sevmiyorum.
Evet, benim tekme.
Çok ses çıkıyor diye mesela.
Yo, o güzel oluyor ama.
Onu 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 ben de sevmiyorum. Çok itici.
Sen, seni hiç bir sevgilin utandırdı mı?
Dönen tekme atmıştım bir kere o kadar.
Ne?
Nasıl insanlarla sevgilisin sen?
A V M'nin içinde.
Kız karate dünya üçüncüsü yapıyor.
Tamam kanka. Çok uzattık. Aynen.
En büyük korkunuz nedir?
Yani herkes ölümden korkar herhalde. Benim ölüm
Ben ölümden hiç korkmam.
Ben de hiç korkmuyorum.
değil ama ya.
Keşke şu an uçak düşse diye kafama söylerim yani.
Benim benim
Benim en büyük korkum kimse tarafından sevilmemek galiba.
Benim de var. Evet.
Yani çevremin full benden nefret etmesi.
Bu bende de var.
Bir kişi tarafından bile böyle iyi ki yaşıyor denilmiyor.
Ben de çevreden değil de sevdiğim insanlardan dolayı aynı şey.
benim de ailemi kaybetmek herhalde.
Oğlum aileni niye kaybetsin? Ölümle ilgili mi?
Evet.
O normal, herkesin
Aile isim. Yok ama alışveriş merkezinde ailesini kaybetmek.
Ben yalnızlığı çok takmıyorum ya.
herkesin yaşayacağı
Kanka
Genelde
bir durum.
yalnızlık.
yalnızım çünkü.
Oğlum yalnızlık değil mevzu.
Bak yalnız fiziken yalnızlıktan kastetmiyoruz biz.
Bak benim demek istediğim
Hani duygusal.
Tamam, duygusal yalnızlıktan da kastetmez.
sevildiğimiz, hayır.
Duygusal yalnızlığı ben kabul etmem.
Seni seven insanlar tarafından. Yani senin sevdiğin kişiler tarafından.
Kimse beni sevmezse psikolojim belki bozulur ama yine de pek bir şey kaybetmem herhalde. Kendi, kendi kendime yaşarım.
Kimse seni sevmezse değil, senin sevdiğin insanlar senden nefret ettiğinden de düşünüyorsun.
Buna aile de giriyor mu?
Yok, aileyi saymıyorum.
Tamam, ailemi kaybetmek o zaman.
Arda çok zor bir şey değil.
Hala yaptığınız en çocukça şey nedir?
Annencilik. <laughs> Annen esprisi yapıyoruz.
<laughs> Evet, anancılık.
Evet, o gerçek.
Anancılık. Anancılığı saymazsak.
Biraz küfürbazızdır. Ama kendi aramızda.
Anancılığı saymazsak
Dur, ben bir şeye kanaat getireceğim. Bizi tanıyan insanlar da bilir. Dışarıda küfreden biri değiliz insan içindeyken. Ama kendi aramızda çok fazla çok fazla küfürbazızdır.
coşuyoruz biraz.
Bu gerçek.
Benim mes...
Ben de kesinlikle katılıyorum.
Çok kısmen ses.
Yok görmedik.
Yok.
Yok. Bunu koy. Bunu harbi etilerdeyiz de Demet Akalın geldi az önce.
Sence bu grupta yer alan, sizce en ilişkide en kötü sevgili olacak kişi kim?
Nasıl bir soru gelecek?
Bir dakika.
Arda.
Bir dakika. <laughs> Evet Arda doğru.
Arda abi Arda.
Ben ne yaptım size ya?
Bir dakika. İlk soru soru Arda soru soruyor ya.
Bir şey diyeceğim. Dur, ben ilkin bir şey sorabilir miyim? Bir şey diyeceğim.
Tamam bir dakika. Oyunun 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 gidişatını şey yapacağım.
Bir saniye bekler misin?
Soruyu sen soruyorsun ya, sen cevaplamaya başla kanka.
Tamam, tamam. Hayır, ilk bunu dediğiniz için şu an ben araya girmek istiyorum.
Hı.
Hanginizin üç senelik ilişkisi oldu? Sadık kalmayı başarabildiniz.
Kanka bu karşındaki partnerle de alakalı bir şey.
Karşındaki partnerle alakalı değil, seninle alakalı, sevginle alakalı olan bir durum.
Ne alaka?
Arda diyorsun, ben kimseyi sevemediysem kalamam zaten üç sene boyunca.
Bak, bak şöyle, şöyle bir şey var. Sen çok sevgi verdiğinde karşı taraf bir kere senden direkt soğuyor kanka. Çok ilgi gösterdiğinden.
Doğru.
Ya bunu kaldırabilecek çok az kişi var bence. Kız olarak da erkek olarak çok az kişi var. Ben mesela bana çok ilgi verilmesini kaldırırım.
Soru neydi lan?
Götüm kalkmaz ama karşı taraf bağlı işte karşı taraf kanka. Her türlü bağlı yani.
Ama en kötüsü
Sen tek başına bir ilişkiyi yürütemezsin. Hani bir kayıyı tek taraftan çevirsen olduğun yerde yuvarlak çizersin. Ananı sikeyim Emre'ye bak.
onu <laughs> sikeyim. Deneyeceğim bir gün, çizmezsem sikerim ananı.
Bana göre de Anıl. Haftada bir kız değişiyor çünkü.
Al işte.
Bunu kamera arkasına koyacağım.
Bunu bunu koy tamam mı?
Bunu kamera arasına koyacağım kanka, arkasına.
Ama bir şey diyeceğim. Kötü olarak derken mesela Şimdi sevgili var, sevgili var. Mesela Arda sevgilisiyle el ele tutuşmayı sevmiyor dışarıda.
Ben severim.
Ben de severim.
Sevdiğim o kanka, ona da kanaat getireyim. Dediğiniz yere çıkıyor biraz. Hani sen bunu sevmiyorsun, seviyorsun kısmında.
Yani se-
Ben üç senelik üç senelik iliş kanka bazı durumlarda karşıdaki kişi seni sevdiğini hissettiğinde hani sen de bir şeyler hissediyorsun ona karşı.
sevmiyorsan sevgili olman çok mantıksız değil mi?
O durum biraz farklı oluyor.
Hoşlantı diyorsun.
Aynen. Onu zaten bir süre sonra fark ediyorsun ve bitiyor. Ama sevdiğin insana kalınca tabii ki de elin, el ele
Bu video niye bu kadar ciddi oldu lan?
Bence güzel gidiyor
dolaşmayı.
Bence de güzel gidiyor.
şu anda. Gidişat iyi.
El ele dolaşmayı severim, sarılmayı severim. Ama onun dışında dediğin gibi. Ama dışarıda bir bakımdan sevsem de çok öyle yakın olan biri değilim. Hoşuma gitmiyor.
Tamam devam et.
Utançla ilgili değil.
Tamam artık devam et. Her soruyu on
Tamam siz.
Videoyu, videoyu izliyorsunuz.
dakikada yanıtlamayın.
Bizim YouTube'da iki dakika gözüküyor <laughs> izlenme süreleri.
<laughs> Hangi piç yalan söylüyorsun?
Bak cidden yapmayın.
Biriniz yalan söylüyorsunuz.
Görüntü, görüntü.
Yapmayın bak, herkes mesaj atıyor. Çok güzel olmuş, sesi çok güzel, kamera arkası harika. Yorum bile yapıyorsunuz. Anıl'a daha dün mesela arkadaşları yazdı bu böyle avlama sahnesini özellikle. Oraya gelene kadar video izlemeniz gerekiyor. Uzaklarda o.
Görüntülenme iki yüz, toplamdaki <laughs> izlenen dakika iki dakika. Neden?
Beğen <laughs> Beğeniler bile daha fazla bak izlenmeye göre.
Bu arada buradan söyleyelim, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bunu koyma.
Tamam yeter, çok
Orada kapatırlar bizi.
Senin Anıl'a, Anıl'a gelecek sorunu merak ediyorum şu an.
ha, çok fazla gülme yeter. Birine yaptığın en iğrenç şakayı anlatın. Benim vardı da unuttum şu an. Siz siz başlayın, ben hatırlayacağım.
Benim benim komşumun annesine patlayan sigara şakası yapmıştık onun.
Bir tane vardı.
Kanka ben şaka yapmayı çok sevmem.
Kadın camda sigara içiyordu.
Onu ben de yaptım.
Çat diye bir patladı.
Uf.
<laughs> Allah Allah belanızı versin dedi kadın.
Ufakken ben de birinin altına osuruk bombası atmıştım ilkokulda. Aynen. Ama kimin de onu hatırlamıyorum gerçekten. Kanka hiç yapmadınız mı öyle bir şey ya?
Ben hiç böyle şeyler yapmadım. Hiç yapmadım.
altıncı yedinci sınıfta.
Ben kendi kendime kel olan sakızı çiğneyip dişlerimi, dilimi falan
Ha bizim
Allah.
bizim lisede saçma sapan insanların altına sakız falan koyuyorlardı.
mavi yapıyordum. Bir tek o.
Onlara oturuyorduk. Yani bir, bir kere oturdum sadece.
Şimdi bir soru geliyor. Kritik bir soru. Sadece Anıl'a bir soru.
Bana sormuyor mu?
Furkan'a değil.
Tamam.
Böyle saçmalık olmaz ama ben bunu kabul etmiyorum ki.
Şimdiye kadar şimdiye kadar yaptığın en yasa dış dışı iş nedir?
Tamam ben de cevap vereyim.
Fuhuş değil. <laughs>
Yasa dışı iş şey, herhangi bir şey fark ede, fark etmez.
Yaşa dişi.
Ne yaptım ki oğlum ben yasa dışı? Ben legal bir insanım kanka. Kimse kusura bak. Belki ufak tefek hırsızlıklarım olmuştur kalp çalmak gibi ama.
Kalp, sadece kalp çalmak mı peki?
Biliyorsun bir şey.
Kanka çalmışımdır bir şeyler yani ne?
O zaman diğer soruya geçiyorum.
Nasıl bir çocuğu çalmaya çalışıyorum? Ben bunu biliyorum.
Tamam.
Şimdiki sorum da sadece Anıl'a özel.
Ama sikerim. Bu oyun bana bana göre kurulmadı kanka bu oyun.
Sadece Anıl'a. Evet, bu soruyu Furkan da tahmin ediyor aslında. Çünkü onun kişisel karakter, fiziksel görünüşüne ait bir durum.
Suriyeli misin?
<laughs> Böyle bir espri gelirse kalkar giderim bu arada.
Anıl, sütyen numaran kaç kanka? <laughs> Şunların numarası kaç kanka? <laughs>
Bir daha göğüs kaslarımı...
Biz normalde daha komik oluyor.
<laughs> Çünkü video karşısında olduğumuz zaman kasıntılı...
Ben, bence şimdi... Yo ben, bence şimdi de
Cidden bizi gizli
Hadi.
iyiyiz ya.
çeksenize bir yerlerden, böyle olmuyor.
Ben ikisini de severim kanka.
Ben beyaz ten severim.
Kız olsun. <laughs>
<laughs> Anıl için kız olsun yeter.
Kanka hayır. Hoşuma giden bir kız olsun yeter.
Kanka insanlar bu videodan
Öyle öyle bir...
Anıl için herkes hoşuna gidebiliyor.
sonra insanların yüzüne nasıl bakacak? Bir dakika. Bu videodan sonra insanların yüzüne nasıl
Bir şeye
<laughs> Nasıl
bakacaksın ya?
bir şeye açıklık getirmek istiyorum.
bakacak ben de bilmem.
Hoşuma giden herkese yürürüm. Hani böyle sarışınmış, esmermiş diye kriterlendirmem kendimi.
Burayı keselim.
Parlıyor mu? Tamam.
Sen Murat Övüç müsün?
Tamam yeter. Aşık olduğunuz bir ünlü isim var mı? Buna aşık olmak demeyelim. Hayran olduğunuz bir ünlü.
Beğendiğimiz mi?
Aynen.
Kanka ben eskiden Hande Erçel'i beğeniyordum.
Benim aklıma Bensu Soral geliyor direkt.
Ben Soral'ı da beğeniyorum.
Ben de Bensu Soral.
Bensu değil, Bensu. Oğlum biz dava dava açılacak diye söyledik buna.
Ragnarok mu izliyorsun sen?
Bunları biplerim kanka.
Bir soru soracağım. En sevdiğiniz aktör? Erkek aktör.
Oyunculuk olarak mı?
Evet, oyunculuk olarak.
Kanka Kıvanç Tatlıtuğ.
Ben Poyraz, bak Poyraz Karayel değil ama dur burayı kes. İlker Kaleli diyorum ben.
<laughs> Poyraz.
Çağatay Ulusoy. Yani kız olsam ilk o.
Çağatay Ulusoy'un normal Türk erkeklerinden hiçbir farkı yok.
Hadi bu kız oldu. Bir şey diyeceğim, bu kız oldu. Çağatay Ulusoy'a gitti, dedi ki aynen Çağatay da geldi.
Çağatay da geldi sana baktı.
Burayı kes.
En son ne zaman ağladınız? Her gün ağlarım düzenli olarak. Gerçekten.
Kanka ben bu soruyu es geçmek istiyorum. Lan herhalde.
Tamam gel ilk. Pası bu geçeceği için ilk ikimiz yapıyoruz. Gel bununla yarışmak için. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bu prodüksiyonu önceden ayarlamamız lazımdı.
Gel. Evet bence de. Taş, kağıt, makas.
Az siktir, belanı sikeyim.
Hadi abi.
Aa öğrenemedik. <laughs> Biz biliyoruz da öyle söylemedi kendisi.
Neden ağladığını...
Boş konuşmadım. Siz kendiniz yap.
Söylemeyeceğim kanka. Karakter. Hayır senin ben cevap verdim.
Evet biz cevaplayacağız. Bu atladı, biz cevaplayacağız.
Sen ne cevap verdin?
Her gün ağlıyorum kanka.
Bu her gün dedi. Ya taşak geçiyor işte.
Böyle bir şey yok abi.
Nereden biliyorsunuz? Belki ağlıyorum her gün.
Bak ben de dalga geçerim bundan sonra.
Hayır.
T'yi alırım.
Belki her gün ağlıyor gerçekten.
Tamam belki gerçekten ağlıyorum. Burada neden neden ağladınız diye sormuyor. En son ne zaman ağladın diyorsun.
Tamam sana özel soru soruyorum.
Bir ay önce.
Sen bana göre özel üç tane soru sordun.
Tamam belki her gün her gün ağlıyorum belki.
Neden ağlıyorsun?
Neden burada bak burada.
Bak sana özel soru soruyorum.
Belki Müslüm Gürses konserlerinin tekrarını izliyor kardeşim.
Dur telefon telefonu göster.
Nereden biliyorsun?
Soru bitti.
Hayda. Evet arkadaşlar. <laughs> Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Tamam.
Ne bakayım şunu.
Affet beni akşamüstü. Devamlı ne?
otuz altı dakika olmuş.
Gölgen uzarken.
Gel varken.
Sabaha kalmadan affet.
Bizi şöyle üç tane şarapçı gibi görseler amına koyayım.
Ayrılıklar
Çünkü sen çölüme yağmur oldun.
Videoyu sonlandırsak bence daha hayırlı olacak bizim için.
Kanka ben de söyleyeyim mi? Sizce ben de söyleyeyim mi şarkı? Sesime ne gider?
Kanka şey var. Hani sözsüz müzik sadece.
Siktir, çok komik amına koyayım. Ya ben de diyorum ne var arkamda, hiçbir şey yok.
Tamam.
Ben kimi takip ediyorum?
Arda. Arda.
Ben de istek atmışım.
Arda.
Sen de atmışsın ki kanka.
Arda.
Ha. Kapanışı ben yapacağım kanka size. Gelin. Gelir misiniz kardeşim?
Telefon oradan düşsün, ben seni kapatacağım.
Elimdeki şu an iPhone on bir bu arada. Düşme ihtimali var birazcık.
Kanka bence bu yolu gidiyoruz ben. Her videonun her şeyini bilmek zorunda değiliz. <laughs> Buna mı bineceğiz?
Ya hayır ya hayır ya ben havaya zıplıyorum.
Anıl'ı hop. Şu an Anıl'ı hoplatacağım.
<laughs> Alıyor alıyor.
Böyle subliminal şeyler vereceksen.
Niye?
Anıl nasıl hoplayacak ben gelirsem oğlum?
Ha.
Hadi. Hoplamak yok. <laughs> Kanka rodeo.
Niye hoplamıyor?
Kanka rodeo gibi. Ya dur. Ya bu komik.
Allah dur.
Bu kom... Beyler bu kom...
Hopla.
Bu komik değil.
Sen orada kal aynen.
Düşersem... <laughs>
Hoplayıver çekirge.
Kanka... Düşersem göstereceğim ben size hoplamayı.
Tamam yeter kanka.
Hadi
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve saçma sapan yorumlar atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.